Daha
This video is made for educational purposes and contains significant original
Bu çok iyi. Bakayım.
Aziz Allah, aziz Allah.
Gerçekten aptal orospu gibi mi kullanıyorlar bunu hızlıca?
Evet.
Hit the lights, Bob. Let's get it.
Daha nasıl açıklayabilirdim ki?
Falcon bu Amerikalılara salak diyorlar lan, doğru mu? Sen bilirsin.
Senin bir vize vardı ya.
Çok doğru diyor bak. Falcon adam diyor. Adam Amerika'da yaşayan adam diyor. Ben bir şey demiyorum ki.
Amerika'ya.
Gideceğim. Benim özgür düşüncelerim bunlar.
Lan ne oldu lan?
Ne oldu lan orada? Hop bidik. Hop ona vurdu.
Lan yine Ordu'nun kazaya benziyor.
Hop. Bak.
Bak gördün mü?
Ne yapıyor?
Aptal orospu demiyorum, gördün mü abi?
Bu salaklık ama harbiden.
Tamam işte.
Fast food yemekten beyinleri kalmadı ki. Ben de ne salladım amına koyayım bunlara ya. Kaç kaç.
Niye kaçıyor lan?
I don't know, I think it went okay. The qualitative stuff I'm a little iffy about. They're about half of the quality.
Bak bak. Sinyal vermeyici piç.
Bunların arabalarda kamera zorunlu değil mi?
Öyle bir şey mi var?
Araç içi kamera zorunluydu sanki bir ülkede.
O polislerdedir.
Ben öyle bir şey duymadım ya. Evet.
Hangi ülkeydi o?
Her arabada zorunlu değil diyor Falcon.
Ha, ok.
Rusya'da mı öyle? Aa bak bunu bilmiyordum ben. Ulan Putin.
Her gün yeni bir bilgi işte.
Vallahi.
Anan mal.
Artık sövme chatten birini artık bir sus be.
Ne oldu lan? Hop bidik yaptı araba.
Arkadan hımşırıyor.
Devam ediyor.
Lan yollar ne kadar samimiyetsiz abi.
Ya o ne demek kanka? Dar yollar mı olsaydı kanka ya?
Lan yol işte amına koyayım.
10 numara yol ya kanka.
Ne bileyim bizim her tarafta çok yüksek binalar var böyle sıkışık daracık.
6000 dolar ceza yemiş diyor. Siz anlamazsınız, ben çeviriyorum size.
Ceza değil abi.
Ne ya?
Hasar 6000 dolar.
He.
Hasar diyor hasar.
Üstünde.
Niye bozuyorsun amına koydum? Bak bak bak.
Unbelievable.
Unbelievable. Optimus Prime. Tepkiye bak amına koyayım. Orada da bir tane bizim taksici Mehmet emmi olsa orada anasına bacısına girecek orada.
Ben bu Mehmet ismini taktın sürekli ondan ben örnek veriyorum.
Camda bok var la.
Camda ne var la harbi?
Araba bir kere götten yemiş gibi.
Niznos.
Bunu camdan mı anladın?
Yok lan.
Shut up. Shut up idiot.
Lan.
Bunlar hep götten. Oğlum bunlar araba durdurmayı mı bilmiyor amına koyayım?
Olabilir.
Bak. Bak.
Vurdu aynaya vurdu.
Gitti. Diyene bak. Oğlum ben Jirox'un arabası salaktı amına koyayım. Ben bir şey yapmadım ki.
Ya araba nasıl salak olabilir kanka?
Al dayı buyur bak şuraya bak. Oğlum tekeri ne oldu lan?
Lastik kesmişler.
Mehmet 13.
Arabaya ne oldu oğlum?
Kazalar çok samimi istiyor. Arabanın sağ tarafı yoktu biraz önce. Bu chat galiba GTA'daki gibi bir kaza filan istiyor yani. Anlamadım ki ben.
Onlara gel ölüyorlar işte.
Bir şey olacak, bir şey olacak. Ananı avradını.
GTA.
Al işte.
Sanki bilerek yapmış gibiydi amına koyayım.
Bunlar da korna basıyor. Bunlar da basmaması lazım normalde.
Ne?
Bunlar basmıyor normalde kornaya böyle.
Ha. Ya buna da basarsa insanlık içgüdüsü bence.
Eray.
He.
2 saniye geri alıp bir sesi fuller misin? Dinle bir.
Ne oluyor ya dızcı?
Ya dızcı.
Adamı taklidini yaptım.
<laughs>
Ya kahve ananı sikeyim ya, gülemedim.
Oğlum ben mi anlamadım amına koyayım?
Ben de anlamadım amına koyayım.
Ya adam <laughs> diye ses çıkarıyor galiba ya, onu diyorlar.
Oğlum siz spastik ruh hastası mısınız siz?
Evet,
Öyleyiz.
Ananı avradın diyen. Ben senin ananı Çocuğu.
Sen misin misin?
Öyleyiz.
Bugün herkese bir gerginlik.
Allah Allah.
Sen Albert Einstein mısın ya?
Niye sürekli birine sövüp duruyorsunuz ya?
Kanka adam ananı avradını yazmış ya bana.
Oğlum time atlayıp geçsin, sövmeyin lan artık birine. Susun lan.
Geç amına koyayım.
Delirtmeyin beni lan.
Yapmayın. Yapmayın harbiden kanka.
Şimdi ben gidip arabayla birine vuracağım amına koyayım. Delirdim ya.
Eray kesin arabayı benim üstüme sürer ha yolda görsün.
Kafenin üzerine süreceğim.
Yine olay geldi bana patladı ya, ben götünüzü sik.
Plaka KDP lan ne güzel ama.
Şu siyah arabada bir mallık var gibi. Dur bakalım hayırlısı ya.
Beyaz arabadanmış mantık.
Siyah siyah şu.
Ama tekeri dönmüyor.
Bir anda sol yapacak değil mi? Evet.
Sinyali bak ne zaman veriyor. Bu ne? Evet gidiyor.
Çok samimiyetsiz Ya.
Şu siyah araba. Ben de siyah arabaya taktım amına koyayım ya.
Nasıl bir hepimiz aynıyız.
Beyaz.
Bir daha geldi.
Ben şuna sinir oldum bak, şu sağdakine var ya. Bak kırıyor muruyor, görüyorsunuz değil mi hareketlere?
Siyah araba yine geldi.
Ulan siyah araba değil ki, yandaki dal.
Şu yandaki salak ya. Bak bak bak.
Ne alaka, o nasıl bir geçiş amına?
Oğlum ben bunu döverim lan.
Bak dedi.
Keşke arabadayken de kırabilsek aynaları amına. Çok zor olur.
Bak. Vallahi ayar oldum. Dur, normal gidiyor şu an. Gidiyor, normal gidiyor. Tamam.
Arabanın yapılışından 2018'den başlasaydın buradayım.
Ne oldu oğlum?
Ters geliyor.
Ananı avradını.
Wow.
Hadi bakalım.
Şok oldum anlık amına.
Hadi bakalım.
Yok.
Versiyon muydu? Ha, pardon.
Koştu.
Bu bence şirket arabası.
Araba var videodan.
Bak.
Buraya kaçtı. Çocuklar kesin ha. Araba çaldı ama.
Şimdi sabah uyandım, böyle bir manzara gördün. Ne yapardın ya mesela?
Geri zekalı.
İleride bir daha vurmuş amına koyayım ben.
He.
O polis arabası mı?
Şerif.
Avli.
Benziyor. Allah ya ben de çok samimiyetsiz ya.
Bunlarda samimiyet yok ki, kavga samimiyeti bile yok. Al işte. Oğlum düştü düştü. Yara kafalı. Bak. Soldaki araba bir şey yapacak. Karavan gibi araba.
Karavan 700'e gidiyor zaten.
Yok ananı avradı.
Lan karavanı sanmıştım ben.
Ben de karavan zannetmiştim.
Bas durma ya, bas.
Hep götten vuruyorlar birbirlerine.
Turnuva bugün değil dostum. Lan!
Onun ne alaka lan?
Kim?
Lan ne oldu?
Oo.
Oğlum o araba nasıl bir anda hızlı geldi bu kadar? Ne oldu amına koyayım?
Abi bu da arka, bu da arka açı.
Arkadaki arabaya bak.
Aynı video mu?
Aynı video galiba. Dur bakayım.
Aynı video, Aynı video.
Aynı.
O niye o kadar hızlı geliyor ya?
Öndekileri arkadakileri çarpmış.
Freni tuttu kopmuştu belki.
Freni patlamış mı? Şunu çevirsenize.
Çok uzun ya.
Yerden sonra okumayı bıraktım kanka.
Ne diyor ama, ne diyor?
Brake checks diyor. Brake checks ne ya?
65 limit diyor bir yerde. Escape diyor. Bir yerden mi kaçıyor diyor adam acaba? Buna ne oldu ya?
Trambolin taşıyor.
Ne bu?
Are you kidding me? Yes.
Ananı sikeyim diyor.
Mafya arabası bu.
Oh my god.
Bak.
I just want to fight people like that. Like whenever people do stuff like that, I just like want to fight people.
Sağa verdi sinyali.
Look.
Oh my gosh.
She's driving me crazy.
Get out of here.
Yeah, you need some saving.
Sağa sola niye geçtin?
Rahatsız ya.
Wow.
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 Niyazi abi tepki.
But since
Aynaya baksana lan.
Abi.
Yavaş sen de ama.
Kanka radyoları ne kadar samimiyetsiz ya.
Sağdaki nereden gidiyor abi? Emniyet şeridine girdi.
O takılıyor orada.
Dar dönümler.
Bu muydu?
Bunlar harbi idiot. Hadi oyun oynayalım. Yeter bugünlük. Bir dahakine daha güzel videolar koyun.